Herkese merhaba arkadaşlar. Katalog Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için 5 Aralık'ta, yani bugün A101'e gelecek özel ürünleri sizler için hazırladım. Ürünlere geçmeden önce arkadaşlar sizden bir isteğim bulunuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk üründe Omo'dan 65 inç televizyon geliyor 24.000 lira. Toshiba'dan 55 inç 4K UHD Video TV 18.000 lira. High Level'dan 32 inç HD Ready Smart TV geliyor arkadaşlar 5800 lira. T-Rex'ten Bluetooth kulaklık ve hoparlör seti 1400 lira. T-Rex'ten CVT8 Pro akıllı saat 800 lira. T-Rex'ten Bluetooth hoparlör geliyor arkadaşlar 800 lira. Piranha'dan kablosuz kulaklık modelleri geliyor arkadaşlar 500 lira. Sek'ten 7 kilogramlık çamaşır makinesi 11.000 lira. Regal'den büro tipi buzdolabı 6.000 lira. LG'den 55 inç 4K Ultra HD uydu alıcılı Smart QNED TV 32.000 lira. Apple'dan iPhone 16 Plus 128 GB'lık cep telefonu 69.000 lira. iPhone 16 geliyor arkadaşlar. 128 GB'lık cep telefonu siyah renkli 60.000 lira. Apple'dan iPhone 14 512 GB'lık cep telefonu 52.000 lira. Samsung Galaxy S25 Plus 256 GB'lık cep telefonu 57.500 lira. Xiaomi'den Redmi Note 14 Pro 256 GB'lık cep telefonu 16.000 lira. Xiaomi'den Redmi Note 14 256 GB'lık cep telefonu 11.500 lira. Realme'den 12 Lite 256 GB'lık cep telefonu 8.800 lira arkadaşlar. Apple'dan 20 Watt'lık USB güç adaptörü 820 lira. Apple'dan AirPods geliyor arkadaşlar. 4. nesillik kulaklık 6100 lira. Samsung'dan Full HD 60 hızlık monitör 8500 lira. Çift kişilik katlanabilir yer yatağı 2250 lira. Tek kişilik katlanabilir yer yatağı geliyor arkadaşlar. 1100 lira fiyatı var. Sünger yatak geliyor 600 lira. Katlanabilir sünger yatak 600 lira. VIP Home'dan konsept katlanabilir yer yatağı 900 lira. VIP Home konseptten katlanabilir yer yatağı 690 lira. VIP Home'dan konsept 2 kişilik salıncaklı minder 690 lira. VIP Home'dan konsept 3 kişilik süngersiz salıncak 1400 lira. VIP Home'dan konsept sandalye minderi artı masa örtüsü geliyor arkadaşlar 1400 lira.
Helly Hansen'dan erkek mont modelleri 6500 lira. Skechers Simons'tan erkek spor ayakkabı 3300 lira. Skechers Trek Skoloric'ten erkek spor ayakkabı 3300 lira. Adidas Gazelle kadın ayakkabı geliyor arkadaşlar. Siyah renkli 4500 lira. Adidas Gazelle Bold kadın ayakkabı bej renkli 4500 lira. Adidas Samba kadın ayakkabı 4000 lira. New Balance'den kadın sneaker geliyor arkadaşlar. 6000 lira fiyatı var. New Balance'den kadın sneaker 6000 lira. Black Decker'dan hava kompresörü 4300 lira. Black Decker'dan şarjlı hava kompresörü 5200 lira. Black Decker'dan 18 wattlık çift akülü darbeli matkap geliyor arkadaşlar. 4700 lira. Black Decker'dan akülü vidalama makinesi 1500 lira. Avuç taşlama makinesi geliyor arkadaşlar. Yine Black Decker'dan 1500 liralık fiyatı var. Black Decker'dan tutkal tabancası 1700 lira. Akülü vidalama cihazı 1900 lira. Samsung'dan No Frost buzdolabı 27.500 lira. Samsung'dan kombi No Frost buzdolabı geliyor arkadaşlar. 39.000 lira. Samsung'dan 1400 devirlik çamaşır makinesi 19.750 lira. Samsung'dan çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 11 kilogramlık 24.000 lira. Valki'den uzaktan kumandalı katlanabilir koşu bandı 5600 lira. Ayarlanabilir yatay kondisyon bisikleti 8000 lira. Valke'den dijital göstergeli mini egzersiz bisikleti 1350 lira. Valke'den şişme kamp çadırı geliyor 14.000 lira. Funky Chairs'tan katlanabilir kamp sandalyesi geliyor arkadaşlar 1500 lira. Valke'den Luxury Vacuum çelik termos 2 litrelik 1300 lira. Nurgaz'dan taşıma çantalı karamangal 1450 lira. Nurgaz'dan tüp girişi tekli portatif ocak seti 2500 lira. Nurgaz'dan tekli portatif ocak 1950 lira. Nurgaz'dan küçük çadır sobası 3800 lira. Nurgaz'dan büyük çadır sobası geliyor arkadaşlar 5000 lira. Fissler'dan VitaQuick düdüklü tencere seti 16.500 lira. Tefal'den Simple Cook kızartma tavası seti 2000 lira. Philips'ten cam su ısıtıcı 2000 lira. Korkmaz'dan mega çelik çaydanlık 1800 lira. King Navint'tan çay makinesi 1800 lira. Korkmaz'dan Formula 1800 wattlık tost makinesi 3300 lira. Philips'ten Daily Collection ekmek kızartma makinesi 1500 lira. Korkmaz'dan Elektra kişisel blender seti 1400 lira. Brother'dan mekanik dikiş makinesi 5000 lira. Philips Speed Pro'dan şarjlı dikey süpürge 15.000 lira. Walder'dan top çam ağacı süsleri geliyor arkadaşlar. 24'lü paket halinde 330 lira.
Welder'dan parlak cici top çam ağacı süsü altılı paket halinde 300 lira. 12'li çam ağacı süsü seti geliyor arkadaşlar. Walder'dan 800 lira. Welder'dan şeker kamışı şeklinde çam ağacı süsü 160 lira. Welder'dan dörtlü şeker şeklinde çam ağacı süsü 280 lira. Parlak şeker şeklinde çam ağacı süsü geliyor arkadaşlar. 600 lira. Üçlü çam ağacı şeklinde yılbaşı süsü 100 lira. Simli kar tanesi şeklinde cam ağacı süsü 200 lira. Walder'dan yapay çiçek 200 lira fiyatı var bunda. Fiyonklu baston şeker dekoratif yılbaşı süsü geliyor arkadaşlar. 350 lira. Walder'dan büyük boy çam garlandı 400 lira. Atlı karınca yılbaşı süsü geliyor 4000 lira. Işıklı kırmızı atlı karınca yılbaşı süsü 4500 lira. Dörtlü dekoratif kurşun asker seti 700 lira. Walder'dan şeker kamışlı ve top dekoratifli yılbaşı süsü 500 lira. Işıklı karlı dağ tren dekoratif yılbaşı süsü 4000 lira. Welder'dan dekoratif Noel şehri ışıklı süs 9000 lira. Oliver'den geyik figürlü dekoratif yılbaşı süsü 1300 lira. Kardan adam dekoratif yılbaşı süsü geliyor arkadaşlar. 4000 lira. Evet arkadaşlar, eğer buna benzer katalogları görmek istiyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu tarz katalogların devamı için de takipte kalmayı unutmayın.